Doğru bilginin birçok referansı olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hakikat içerecek. Doğru olacak. Kaynağından çıktığı gibi gelecek. Anlam yayılmasına, anlam daralmasına, anlam genişlemesine uğramayacak vesaire vesaire. Ama bunların içerisinde kitle kabul edecek yoktur. Kitlenin bildiği doğrudur yoktur. Ne kadar kalabalık diyorsa o daha doğrudur yoktur. Aksine. Raf'ul yedeyn. Nedir bu? Rükudan doğrulurken elleri kaldırmak. Biliyorsunuz diğer mezheplerin hemen tamamı Raf'ul yedeyn hadisine dayanarak elleri kaldırırlar. Ama bunların içerisinde kitle kabul edecek yoktur. Kitlenin bildiği doğrudur yoktur. Ne kadar kalabalık diyorsa o daha doğrudur yoktur. Aksine. Evet, salat tekbirinin Kur'ani delili bu ayettir. Müddessir suresinin 3. ayet. Namaza dururken Allahu Ekber diyoruz ya, iftitah tekbirinin namazın farzlarından sayıyoruz ya, bu ayettir onun delili. Namaz ibadetler mecmuası, emirler mecmuası olduğu için emirleri toplamış. Ama tabii bu emirleri toplaması namaz dışındaki tekbirin hayata müteallik olan kısmı ne olacak sorusunu cevapsız bırakmak anlamında değil. Gereksiz bir tartışma. Raf'ul yedeyn. Ne kadar kalabalık diyorsa o daha doğrudur yoktur. Aksine. Cahiller neden çok emin, alimler neden emin değildir?
Mehmet Bey açın okuyun Cuma 2'yi.
Hayır, ben biliyorum. Ben onların 30 senedir dersini veriyorum.
Dersini veriyorsunuz da gözünüzden kaçmış olabilir diyorum. Bakın Resul'den sıfatı Meryem oğlu İsa için kullanılıyor.
Hayır, gözümden kaçmış olamaz. Hayır, hayır.
Cahiller neden çok emin, alimler neden emin değildir?
Hepsini gayet iyi biliyorum. Ne olur bana bir şey öğretmeye kalkışma, gözünü seveyim ya.
Ya kılıflı mısınız siz şimdi?
40 sene, 40 senedir ben bununla uğraşıyorum. Siz belki de 40 dakika uğraşmadınız bu işte ya.
Ya yani sürenin önemli değil.
Gerçekten de insan bildikçe, bildikçe o kesinlik, dilindeki kesinlik azalıyor. Ben de şahsen böyle oldu. Teknik bir mesele. Bazıları sosyal medyada orada burada görüyorum, görmez olayım. Allah en büyüktür demek, başka büyükler de var demek anlamına geliyormuş falan filan böyle. Gerçekten de insan bildikçe, bildikçe o kesinlik, dilindeki kesinlik azalıyor. Ben de şahsen böyle oldu. Cahillerin eline verirsen böyle yarım yorum şeyleri böyle oluyor. Ortalık çamurdan geçilmiyor.
Görememiş, fark etmemiş olamaz mısınız yani?
Yok canım, tabii canım, önemli değil.
Hiç mi böyle bir ihtimal yok?
Tabii canım, tabii. Hiç böyle bir ihtimal yok. 50 senedir uğraşıyorum ben, gözünü seveyim ya.
Bildikçe, bildikçe O kesinlik, dilindeki kesinlik azalıyor. Ben de şahsen böyle oldu.
Görememiş, fark etmemiş olamaz mısınız yani?
Yok canım, tabii canım, önemli değil.
Hiç mi böyle bir ihtimal yok?
Tabii canım, tabii. Hiç böyle bir ihtimal yok. 50 senedir uğraşıyorum ben. Gözünü seveyim ya.
Yani cahiller çok eminler. Her söylediklerinden çok eminler. Anlatabiliyor muyum? O cehaletlerini gösteriyor. Hadsizler ülkesinde Kur'an'ı sakız eden cahil cüheladan bahsedecektim. Geçeyim. Biraz önce değindim. Yani adam fiil, fail, mef'ulü tanımaktan aciz. İsim, harf ve fiili tanımaktan, ayırt etmekten aciz. Oturmuş Kur'an hakkında ahkam kesiyor. O kadar emin olmayın. Onun için bir şüphe bırakın, bir belki bırakın. Bırakın ki o belki öğrenecek kapınızdır. Öğrenecekseniz o belkiden dolayı öğreneceksiniz. Yoksa zaten dibine kadar biliyorum diyen bir adama bir şey öğretebilir misiniz? Bir insana bir şey öğretebilir misiniz?
Görememiş, fark etmemiş olamaz mısınız yani?
Yok canım, tabii canım, önemli değil.
Hiç mi böyle bir ihtimal yok?
Tabii canım, tabii. Hiç böyle bir ihtimal yok. 50 senedir uğraşıyorum ben. Gözünü seveyim ya.
Yani cahiller çok eminler. Bu mudur yani? Onun için yani doktor olmayı önlükten ibaret görürseniz doktor önlüğünü çalan herkese doktor dersiniz. Değil işte. Böyle değil. Yok, öğretemezsiniz. Niye? O kadar emin ki. Onun için evet, öğrenmek için mutlaka ve mutlaka belki de acaba öyle de olabilir mi soruları hep olmalı. Olmalı ki ilminiz çoğalsın, bilginiz çoğalsın, arayışınız çoğalsın.
Görememiş, fark etmemiş olamaz mısınız yani?
Yok canım, tabii canım, önemli değil.
Hiç mi böyle bir ihtimal yok?
Tabii canım, tabii. Hiç böyle bir ihtimal yok. 50 senedir uğraşıyorum ben. Gözünü seveyim ya.
Bunları biliyorsanız kitabı muhatap olan kişi El Resul, Resulen Meryem oğlu İsa'dır.
Evet. Ha.
Muhammed'in bu şekilde bir sıfatı da yoktur, özelliği de yoktur kitabın içerisinde.
Ha.
Yani cahiller çok eminler.
Yok canım, ilgisi yok. Nereden çıkartıyorsunuz bunu şimdi ya?
Nerede?
Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'le ilgili Resul
Siz söyleyin, Muhammed'e kitabın öğretildiği, el kitabın öğretildiği nerede yazılı?
Cuma suresinde yazılıyor ikinci ayette.
İkinci ayet Resulen'e hitap ediyor yine. Resulen Meryem oğlu İsa'dır.
Evet tamam işte.
Muhammed Resulen değildir.
İlgisi yok, ilgisi yok. Bırak bu işleri arkadaş ya.
Açın bakın.
Başka derdin yok mu ya?
Yok Mehmet Bey, açın okuyun Cuma 2'yi.
Hayır, ben biliyorum. Ben onların 30 senedir dersini veriyorum.
Dersini veriyorsunuz da gözünüzden kaçmış olabilir diyorum. Bakın Resulen sıfatı Meryem oğlu İsa için kullanılıyor.
Hayır, gözümden kaçmış olamaz. Hayır, hayır.
Yoksa zaten dibine kadar biliyorum diyen bir adama bir şey öğretebilir misiniz? Bir insana bir şey öğretebilir misiniz?
Musa için kullanılıyor.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok.
Aynı zamanda El Resul, El Resul Meryem oğlu İsa'dır. Bakın Ali İmran suresi 52-53.
Ne demek istiyorsunuz? Yani sonunu söyleyin. Ne var? Yani Hazreti Muhammed peygamber değil mi? Onu mu diyeceksiniz?
Peygamber kelimesiyle zaten üzeri örtülmüş. Bunun siz de farkındasınız.
Ha? Ne?
El Nebi olan yerlerde peygamber ile, herkes peygamber ile örtüyor.
Ne yani?
Kastedilen Nebi denilmiyor. Nebilerin sonuncusu manası verilen ifade Hatemün Nebi, hatem kelimesi mühürlemek, etkisiz kılmak anlamındadır.
Yani
Ve Muhammed kelimesiyle
ha. Ha.
El Nebi, El Nebeyn olan, çift bildirici olan, birincisi bu çift bildiricilerin birincisi El Kitap'tır, ikincisi El Resul Şaban Gül'dür. İkisini de engellemektedir Muhammed kelimesi.
Şaban Gül kim ya?
Şaban Gül. Tanımadınız mı? Söylemediler mi size Akabe Vakfı'nda?
Ya bırak kardeşim abi, ben derse gidiyorum Allah'ını seversen ya. Başka işlerle uğraş ne olursun ya. Başka işlerle uğraş.
Ya Mehmet Bey başka iş... Yani şimdi bakın bunlar bir gerçek. Yani Muhammed'in başka iş...
Başka işlerle uğraş. Başka işlerle. Yazık, kendinize yazık etmeyin ya.
Bakın yazık etmekten değil Mehmet Bey.
Bırak. Evet.
Muhammed kelimesinin geçtiği yerleri biliyorsunuz.
Kendinize yazık etmeyin. Bırak.
Bakın biliyorsunuz bile bile iki tane.
Tabii gayet iyi biliyorum. Hepsini gayet iyi biliyorum. Ne olur bana bir şey öğretmeye kalkışma. Gözünü seveyim ya.
Ya kılıflı mısınız siz şimdi?
Yoksa zaten dibine kadar biliyorum diyen bir adama bir şey öğretebilir misin? Bir insana bir şey öğretebilir misiniz?
40 sene, 40 senedir ben bununla uğraşıyorum. Siz belki de 40 dakika uğraşmadınız bu işte ya.
Ya, yani sürenin önemli değil.
Heh.
Görememiş, fark etmemiş olamaz mısınız yani?
Yok canım, tabii canım, önemli değil.
Hiç mi böyle bir ihtimal yok?
Ben, tabii canım, tabii, hiç böyle bir ihtimal yok. 50 senedir uğraşıyorum ben. Gözünü seveyim ya. Allah Allah.
Yüzlerce senedir, milyarlarca kimse gözünün önündekini görmemişler.
Bana. Ya bırak şimdi ya sen ne kadar uğraştın bu işe? Sen ne Arapçasını biliyor musun bunu?
Öğrenecekseniz o belkiden dolayı öğreneceksiniz. Yoksa zaten dibine kadar biliyorum diyen bir adama bir şey öğretebilir misin? Bir insana bir şey öğretebilir misiniz?
En büyük demek üçlü kıyaslamadır. Arapça gramerde bu şekilde üçlü kıyaslama yoktur. İsmi tafdil denilen ikili kıyaslamadır. İki şey arasında bir kıyaslamadır. Büyük daha büyük, güzel daha güzel, iyi en daha iyi anlamında. Allah'ın bu şekilde üçün üçüncüsü, yani en büyük, en güzel, en iyi şeklinde ifade kullananlar Maide 73'teki Arapça ifade ile Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kafirdir.
Hayır. Hem isim hem sıfat olarak kullanılır. İsim olarak şu anlama gelir. En büyük. Allah Resulü Kabe'nin önünde namaz kılarken Kabe'yi gördüğünde selam vermiştir.